Elif!
Abi?
Elif dayan.
Dayan kızım. Dayan.
Kurtulacaksın.
Ambulansa haber ver.
Yardım edin ne olur. Ne olur yardım edin. Abla ne olur. Ne olur, ne olur yardım edin. Tamam. Ambulans, ambulans çağırın. Elif, Elif, Elif iyi olacaksın. Elif kurtulacaksın. Ya abla, ya ne olur yardım edin. Ya ne olur yardım edin. Ambulans çağırın. Ambulans, ambulans çağırın. Geliyor, geliyorlar.
Ekrem Bey, bakın bir daha söylüyorum. Bu yaptığınız hiç hoş değil.
Yusuf Bey, bizler gazeteciyiz ve halkın gerçekleri öğrenmesi için çaba sarf ediyoruz.
Ya bırak bana ezberden okuma. Halkın ne işi olur küçücük kızların hayatlarıyla?
Ee, onlar örnek olacak Yusuf Bey.
Kardeşim örnek olacaksa benim ailemin adının bu haberde ne işi var?
Ee, bakın Yusuf Bey, bu sizin aileniz ya da başka bir aile olabilir.
Takdir edersiniz ki iyi haber yakalanınca atlanmaz.
Bana bak Ekrem Bey. Eğer bu deşifre yüzünden oradaki kızlardan birinin başına bir hal gelirse, bunu senin burnundan fitil fitil getiririm, haberin olsun.
Yusuf Bey, Yusuf.
Şerefsiz.
Vay be. Meğer sen ne sağduyulu, ne duyarlı bir adammışsın da haberimiz yokmuş. Vallahi gözlerim yaşardı.
Ne demek istiyorsun Berat'cığım?
Sen bu kızların hayatıyla neden bu kadar ilgileniyorsun?
Şu anda oradaki bütün kızların hayatı beni ilgilendiriyor. O kızlar dediklerinden birinin adı Hayat. Senin üvey anan oğlum. İtibarımız söz konusu. Benim kadar senin de düşünmen gerekiyor böyle şeyleri. Hem bazen duyarlı olmak sonradan çok işine yarayabilir. Hı? Hayat bu. Ne olacağı hiç belli olmaz. Ha. Bu arada dünkü kızlar var ya, seni soruyorlar. Çok etkilenmişler senden.
Nasılsın hayatcığım? Konuşmak ister misin biraz?
Hayır. Eve gitmek istiyorum. Ne olur. Burada kalamam. Annemin yanına gitmek istiyorum. Elif aklımdan çıkmıyor.
Seni anlıyorum hayatcığım. Ama ailenle ilgili yaptığımız araştırmada burada kalmanın daha doğru olduğunu gösteriyor.
Zeliha ablam var benim. Hemşire çıkacak. O bana iyi bakar. Beni korur da. Hem sizin de gözünüz arkada kalmaz. İsterseniz o beni gelip alsın.
Biliyorum. Çok korktun, endişelisin. Ama bizim görevimiz de seni burada daha iyi tedavi edebilmek.
Burada kalmak istemiyorum. Zorla tutacaksınız beni. Hapishanedir burası.
Sen istemediğin sürece seni zorla tutamayız burada.
Hayat orada kaldığı sürece psikolojisi iyice bozulacak. Onu oradan çıkarmalıyız.
Evet ama biliyorsun ki ailesinden başka hiç kimseye vermiyorlar. Aa, ama pardon ya. Sen Zeliha'ya kızıp ailesiyle köprüleri atmıştın değil mi? Oğlum bunlarla görüşmek zorunda kalacağımızı hiç mi hesap etmedin? Çocukluğundan beri böylesin ya. Öfkelendin mi gözün kararıyor.
Yanılıyorsun. Hayat bizde kaldığı sürece ailesiyle görüşeceğimizin ben zaten farkındayım. Köprüleri atarken de farkındaydım.
Bırak bu işleri oğlum. Bırak bu iyi yürekli adam ayaklarını. Sen Zeliha'ya hala sırılsıklama aşıksın. Beni ortalığı karıştırmakla suçluyorsun ama en azından ben yalan söylemiyorum.
Yusuf, sen yine ne demeye çalışıyorsun ya?
Şunu demeye çalışıyorum ki sen hayatla sadece ablasıyla ilişkini sürdürebilmek için uğraşıyorsun. Yoksa hayat senin için küçük zavallı bir kızdan başka hiçbir şey değil. Yalan mı?
Gitmeyeceksin dedim Cennet. Bak bu yaştan sonra beni katil edeceksin ha.
Gideceğim İsmail. Namusumla çalışıp para kazanıyorum ben. Karısı her çalışan katil mi oluyor İstanbul'da?
Dışarıda çalışacağına evde kal babama yardım et. Görmüyor musun? Koskoca adam pirinç ayıklıyor. Ayıp ya ayıp.
Ben işimi kendim yaparım. İlişme kıza. Her yerin adeti farklı. Bırak istiyorsa çalışsın. Ya benim gelinim namusuna halel getirmez.
Sağ ol baba.
Ya baba.
Bitmiştir İsmail. De hadi kızım sen de git işine.
Hey. E o zaman sen bunu niye yapıyorsun? Evde karı mı kalmadı ha? O kız nerede? Hala evde mi?
Sabahleyin Malik'le çıktılar.
Hey.
Allah'a emanet olun.
Dur hele dur. Dur. Gel. He. Bakayım şunu. Bir parça bu tarafa geçsen babam.
Bak şunu da al.
Tamam tamam.
Gözün görmüyor.
He bir dakika dur dur. Dur aldım aldım.
Ya geç sen ya, ben yaparım kendim işimi.
Ya, ya baba tamam yardım ediyorum. Allah Allah yaranamıyoruz.
Kolay gelsin Kudret abla.
He. İşe mi gidiyorsun Cennet Hanım?
He, işe gidiyorum.
He. Evimizin direği işe gidiyor. Var işine gücüne git. Allah bilene kuvvet versin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Malik Efendi elin peşine düşsün. Sen daha horoz dışarı kaç. Bana bak Cennet. Evime girdiğinden beri hiçbir şeyim hayır olmadı. Eğer İsmail sizin yüzünüzden bir delilik ederse...
Yeter artık! Yeter artık Kudret abla. Dışarı bir bak. Burası senin memleketin değil. Bunu aklına iyice sok. Bir daha da bana karışma.
Alo.
Berat abi.
Hayat? Hayat iyi misin?
Abi, kurban olayım. Gelin alın beni buradan.
Hayat, bir şey mi oldu?
Elif vuruldu.
Elif mi vuruldu? Elif kim Hayat, ne oldu?
Elif benim oda arkadaşımdı. Öldü.
Tamam, tamam. Sen sakin ol. Ben gelip seni oradan çıkaracağım, tamam mı?
Abi, annemgilleri de ara. Gelin beni alın buradan.
Tamam, haber vereceğim. Sen sakin ol ve bizi bekle. Gelip seni oradan çıkaracağım.
Tamam.
İyi ki geldin Zeliha. Teşekkür ederim.
Olur mu öyle şey Deniz? Tabii ki geleceğim. Hem burası benim staj yaptığım hastane. Unuttun mu?
Her şey yolunda gözüküyor. Fizik tedaviye başlayabiliriz Deniz Bey.
Of, süper. Ne oldu?
Berat arıyor.
E baksana.
Efendim?
Zeliha merhaba. Rahatsız ettim, kusura bakma. Hayatla ilgili aramıştım.
Hayat mı? Kötü bir şey mi oldu?
Yok, Hayat gayet iyi. Panik yapma. Ama e, oda arkadaşına bir şey olmuş sanırım. Gelip beni buradan alın dedi.
Berat bak, bana söylemediğin bir şey mi var? Hayat iyi mi?
Hayat gayet iyi, sakin ol. Babanlara haber ver de gidip onu oradan çıkaralım hemen.
Yok dur, babamı panikletmeyelim şimdi. Cennet abla da çalışıyor. Siraç abime haber vereyim ben en iyisi.
Tamam. Nasıl istersen.
Tamam, bana adresi mesaj olarak yollar mısın?
Yollarım. Orada görüşürüz.
Tamam.
Bir sorun mu var Zeliha?
Bilmiyorum ki Deniz. Ama bir an önce Siraç abimi bulup Hayat'ın yanına gitmem gerekiyor. Seni de böyle...
Yok yok, olur mu öyle şey? Sen git hadi.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Ya Zeliha, beni de haberdar et ya. Merak ettim şimdi.
Tamam. Hocam kolay gelsin.
Bekir! Bekir! Bak cevap veriyor mu bana? Allah'ım sen bana sabır ver. Bekir! Oğlum ne cevap vermiyorsun bana?
Ne var ana, ne oldu?
Un kalmadı. Al şu parayı, un al gel. En büyük paketinden olsun ha.
Ama yalnız bugün benim çok işim var ya.
O ne demek oluyor oğlum? Hadi un al gel, ekmekleri pişireceğim.
Ana bugün benim izin günüm.
Ne günü?
İzin günü ana, izin. Bugünü ben izin günüm yaptım.
Ha.
Bunu da haftalığıma sayarsın.
Bekir, kızdırma beni. Hadi un al gel. Ne demekmiş haftalıkmış, izin günüymüş.
Ana o zaman borcum olsun, tamam. Hadi ben kaçtım.
Bak. Anam, Bekir buraya gel. Bak unu kim alacak? E parayı geri ver ver. Bak görüyor musun işte Bekir. Tövbe tövbe.
Bebeğim, tüm masumiyetinle içimde büyüyorsun. Dışarıdaki her türlü kötülükten uzak ve güvende. Keşke sana hiç gelme, kal orada diyebilsem. Ama gelmelisin. Yaşamak için bir nedene ihtiyacım var. Sen benim umudumsun. Dünya kocaman bir çöplüğe döndü bebeğim. Sakın bu çöplüğe gözünü açınca beni suçlama.
Belki birlikte temizleriz, birlikte deneriz. Ne dersin? Unutma, sen benim umudumsun. Bir zamanlar yoksul bir çocuk vardı. Bu çocuğun annesi de babası da yoktu. İkisi de ölmüştü. Dünyada artık hiç kimse yoktu. Herkes ölmüştü. Ama bebeği yoldaş oldu ona. Senden başka kimsem yok bebeğim. Annem de sensin, babam da sensin. Sen benim umudumsun.
Sen benim umudumsun.
Ne oluyor be?
İşlediğin cinayetin polis tutanağı. Zaten bu çocukların yaşam umutları yok denecek kadar azdı. Sen de bu haberlerle tamamen yok ettin. İki kurşun. Biri karnına, diğeri göğsüne. Oracıkta öldü ikisi de. Biri on altı yaşında, diğeri...
Tamam bak. Ben böyle olacağını bilemezdim.
Böyle kolay kolay kurtulamayacaksın bu işten. Bu cinayetin kanı bir kere eline bulaştı. Ne kadar yıkasan da kurtulamayacaksın.
Abla! Ablacığım. Yavaş.
İyisin değil mi?
Sizler kimsiniz?
Abisiyim.
Ablasıyım. Buyurun şöyle konuşalım biraz sizinle. Kurumumuz adına çok kötü şeyler yaşadık. Yapılan yanlışlar hem bir çocuğun hem de doğmamış bir bebeğin hayatına mal oldu. Neyse size bunları Hayat istediği zaman kendisi anlatır. Ben Hayat'ın çıkış evraklarını hazırlatayım.
Teşekkür ederim.
Annem niye gelmedi abla?
Onun işleri vardı, gelemedi Hayat. Ama seni görünce çok sevinecek.
Ne güzel sizi bir arada görmek.
Gel bakayım böyle. Çok özlemişim seni ben. Hadi gidelim.
Tamam, tamam.
Kocan ne yapıyor? Hala kızgın mı bana?
Yok. Olanlar için çok özür dilerim Bilgin Bey.
Olur mu Cennet Hanım? Ben de karımı o şekilde görsem kocan gibi yapardım. Benim hanım bulaşık yıkamayı pek sevmez. Öyle evde birikir de makineye atar. Gerçi şimdi köye gitti, ailesinin yanına. Tek kaldım. Öyle yatakta bir oraya bir buraya dönüp duruyorum. Yani yanında bir insanın olması iyi oluyor. İnsan yalnız olmamalı değil mi ama? Kolay gelsin sana. Bir şey olursa seslenirsin.
Sağ olun Bilgin Bey, seslenirim.
Öyle çok korktum ki.
Tamam canım, geçti artık.
Ama Elif öldü abla. O kadar iyi kızdı ki.
Hayat. Hayat her zaman beklediğin gibi gitmez. Bunu burada en iyi sen biliyorsun. Elif için ben de çok üzüldüm. Ama kendini toparlaman lazım. Bak seni seven onca insan var. Annem var, babam var. Hem Kadriye anan da seni çok özledi.
O nasıl abi?
İyi. Seni görürse daha iyi olacak.
İnşallah abi. Çok özledim onu. Hem siz ne zaman evleniyorsunuz? Belli oldu.
Biraz daha zamanı var hayat.
Niye? Babam mı izin vermiyor?
Yok. Bazı sorunlar var.
Pelin.
Canım, nasılsın?
İyi, sen?
Ben de çok iyiyim. Toplantım var şimdi de girmeden arayayım seni dedim.
İyi yapmışsın.
Ee, neyse benim e, kapatmam lazım. En azından sesini duymuş oldum.
Tamam. Tamam, kolay gelsin sana.
Hadi görüşürüz.
Fakir ama gururlu eniştemiz mi?
Şebnem sen ne istiyorsun Allah aşkına? Aynı şeyleri söylemekten bıkmadın mı?
Yo, bıkmadım. Sen anlayana kadar da söylemeye devam edeceğim.
Neden? Hayır senin Siraç'la olan derdin nedir ki? Anlamıyorum.
Yani Siraç gibi yoksul bir adamın hissettiklerinin aşk olabileceğine inanmıyorum. Hoş gerçi aşka da inandığım söylenemez ama... her şeyin bir bedeli var. Öyle değil mi Pelin'ciğim?
Siraç'ın benden nasıl bir beklentisi olabilir ki Şebnem?
Bence sen Siraç'ı sevmiyorsun. Ona acıdığın için onunla berabersin. Böylelikle kendini daha iyi hissediyorsun.
Acıdığım için mi?
Ben o adama acımıyorum. Ben o adama hayranım Şebnem. Onun yaptıklarını inanılmaz asil buluyorum. Yalan dolana muhtaç olmadan dürüstçe hayatını kazanmaya çalışıyor. Ailesine bakıyor ya. Çok asil bir şey onun yaptığı ve senden benden çok daha fazla derdi var.
E tamam işte. Bu büyük dertlerini seninle beraber aşacak. <laughs> Anlamıyorsun Pelin. Seninle evlenip bir hayat kurma cüretini fakirliğinden alıyor. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyi yok. <laughs> Bak beni dinle. Aşk meşk diye kandırma kendini. O senin saygınlığının ve zenginliğinin peşinde. Buna adım kadar eminim.
Sen nereden bilebilirsin ki onun aklından geçenleri?
Hem de çok iyi biliyorum Pelin. Ne düşünürler? Yoksulluktan kurtulmak için neler yapabilirler? Neleri göze alabilirler? Hepsini çok iyi biliyorum. Çok safsın Pelin. Hayat büyük. Kandırma kendini. Büyük olmaya çalışmayıp küçük olmaya çalışırsan ölürsün.
Bak Şebnem, sen benim ailemden biri değilsin. Kardeşim değilsin, hiçbir şeyim değilsin, tamam mı? Benim hayatımla ilgili verdiğim kararlar seni hiçbir şekilde ilgilendirmez. Ben toplantı odasındayım.
Bravo. İyi konuştun. Takdir ettim.
Ee, siz ne zaman Semra Hanım'dan kurtulmayı düşünüyorsunuz?
E şimdi sırası mı?
Ne zaman sırası Tarık Bey? Hı? Ne zaman sırası? Artık aldığınız pahalı hediyelere kanacak durumda değilim.
Şu Siraç kanemicisinden bir kurtulalım da önce.
Tamam işte. Neden ikisinden birlikte kurtulmuyoruz? <laughs>